Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar sofralarınıza çok yakışacak ıspanaklı bulgur köfteli kıymalı yemek tarifiyle geldim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hemen yapımına başlayalım. Bir kaseme bir su bardağı esmer köftelik bulgur, bir su bardağı beyaz köftelik bulgur ekliyorum. Bir kaşık yardımıyla azar azar ılık su ilave ederek karıştırıyorum. Göz kararı ekledim. Bir buçuk su bardağı kullanmanız yeterli olacaktır. Hemen üzerini kapatacağım. Bir on veya on beş dakika bulgurumuzun şişmesini bekleyeceğiz. Bir on beş dakikanın sonunda bulgurum şişmiş. Hemen elime eldiven giydim. Bir yeme-, yarım yemek kaşığı biber salçası, çok az tuz ve yüz gram veya elli gram kadar kıyma, bir su bardağı dolusu un ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. İyice yoğuracağız. Tamamen bütün malzemelerin birbirine girmesi için. Yanımda da çok az ılık su bulundurdum. E, kuru kalacağı için azar azar da çok az da su kullanarak yoğurabiliriz. Çok da su kullanmayalım ki, e, köftemiz çok da cıvık olmasın. Koyu kıvamlı olması gerekiyor. Zaten içinde kattığımız malzemeler çabuk toparlanacaktır. Gerçekten, e, çok güzel oluyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde elimize yapışmıyor. Eldiven de kullanırsak, e, yoğurma oranımız daha kolay olur. Hamur yoğur gibi yoğuracağım. Yoğurduktan sonra toparlayacağım. Bir on dakika dinlendireceğim. Dinlendikten sonra tepsim hazır. Yanıma bir kasede su aldım. Elimle toparlıyorum. Küçük misket büyüklüğünde yuvarlayacağım. Zaten çabuk yu-, yuvarlanıyor arkadaşlar. Hamurum da gayet güzel oldu. Misket büyüklüğünde yuvarlıyorum. Küçük küçük kopartıyorum. Hamurumuz bitene kadar devam ettim. Gördüğünüz gibi bir tepsi dolusu köfte çıktı arkadaşlar. Hiçbir şekilde birbirine yapışmıyor. Hiçbir şekilde unlamadım. Hiçbir şekilde sıvı yağ kullanmadım. Hemen, e, diğer malzememizi hazırlayacağım. Bir kiloya yakın ıspanağım var. Taze. Gördüğünüz gibi onları hemen doğrayacağım. iki adet soğanım var. iki adet yeşil biber. iki diş de sarımsağım var. Öncelikle bunları doğrayacağım. Hemen yapımına geçelim. Köftemizi haşlamak için bir tenceremize bir litre su ekledim. Sıcak su. Suyumuz kaynayınca hemen üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Tuzumu da ekliyorum.
Hemen ıspanaklarımızı pişirmek için bir tencereme üç dört yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Doğramış olduğum iki adet soğanı ekliyorum. Küçük küçük doğradım. Daha sonra kaynayan suyumuza köftelerimizi teker teker ilave ediyorum. Bir anda boca etmeyelim ki köftelerimiz içine düştüğü anda hamur olmasın ve birbirine yapışmasın. Hemen kenarlardan elimle ilave ediyorum tek tek. Ve bir kaşıkla karıştırıyorum, pişmeye bırakıyorum. Hemen diğer tencereme geçiyorum. Soğanımızı yağda iyice soteleyeceğim. soteleyeceğim. Doğramış olduğum yeşil biberi ekliyorum. Onu da soğanımızla birlikte iyice soteleyeceğim. Yumuşayana kadar. Doğramış olduğum iki diş sarımsağı ekliyorum. Ara ara da karıştırıyorum ki yapışmasın ve yanmasın. Daha sonra salçamı ekleyeceğim. Yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası ekledim. Salçamız kokusu çıkana kadar iyice kavuracağım. Bir kase domates sosu kullanıyorum arkadaşlar. Yazdan yapmıştım. Gerçekten o da çok güzel lezzet veriyor. Eğer domates sosunuz yoksa iki, üç, iki veya üç adet domates rendelemeniz yeterli olacaktır. Baharat olarak istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben kimyon, karabiber, pul biber, kekik, kuru nane ve kırmızı toz biber ekledim. Birer tatlı kaşığı. Karabiber çok az ekledim. Kekiği de çok az. Daha sonra doğramış olduğum ıspanağı dört beş defa yıkadım. Ve şuradan suda ıslamıştım. Onu sıkarak ekliyorum. Ee, suda beklediği zaman tamamen e, içindeki toprak dibe çöküyor. Daha sonra ıspanağın üzerine yarım tatlı kaşığından az tuz ekledim ve ıspanağımı bütün sosumla buluşturuyorum. İyice harmanlayacağım. Ispanak zaten e, sıcağı gördüğü zaman hemen diriliği kalmıyor, ölüyor arkadaşlar. Çok göründüğüne bakmayın. Gerçekten hemen azalıyor. Ispanağımı iyice sosuyla buluşturduktan sonra haşlanan köftelerimi azar azar e, kaşık yardımıyla ezmeden ilave ediyorum. Tencereme aktarıyorum. Gördüğünüz gibi hiç, köftelerim hiçbir şekilde dağılmadı. Garantili bir tarif arkadaşlar. Ben o kadar kaşıkla harmanladım ki hiçbir şekilde dağılmadı. Ve çok da fazla yoğurmadım. Bir on dakika yoğurdum. Hemen köftelerimle ıspanağımı buluşturuyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yerken de üzerine limon sıkarsanız gerçekten ayrı bir lezzet veriyor. İyice karıştırıyorum. Köftelerim de hiçbir şekilde dağılmadı gördüğünüz gibi.
İçine de kıyma kullandım arkadaşlar. Diğer bir tarifinde kıyma kullanmadım. Bir beş altı dakika piştikten sonra servisini yapacağım sizlere. Gördüğünüz gibi pişiyor arkadaşlar. Burayı da çektim sizlere pişme aşamasında. Evet, suyunu da çekmeye başladı. Köfteyle buluşturduktan sonra bir beş altı dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Hemen altını kapatıp dinlendireceğim. Bir on veya on beş dakika dinlendirdikten sonra sizlere servisini yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğim dinlendi, hala sıcak. Gayet de gördüğünüz gibi ne kadar da azalmış. Hemen sizlere servisini yapıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim servise hazır. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun.